Sen mi heyecanla heyecanlandırıyor? Ne o seni heyecanlandırıyor? Türkçe dublaj. Bir dakika. Gerçek mi yoksa? Ha kanka ya bu bunu bu videoyu sen yapmadın değil mi? Öyle YouTube'da gezerken gördün değil mi Enes? Değil mi kanka? Asla senin yapmış olma ihtimalin yok bu videoyu. Bakayım. Beni çok heyecanlandırıyor. Oğlum salak yerine koymayın. Abi bir video yaptım diye atın ya. Öf. Ha de ki abi bir video yaptık de Cyberpunk'a e, seslendirme yaptık de. Geçsin gitsin. Ben gerizekalı mıyım amına koyayım? Niye benim zekamla taşak geçiyorsunuz? Uuu abi sen de heyecanlı mısın? Bak bununla ilgili bir video buldum diye attığınız zaman beni aptal yerine koyuyorsunuz abi. Yani kusura bakmayın, dün doğmadık amına koyayım ya. Yapmayın bunu yani. Merak ettim, izleyeceğim. Cana basmalı butonun götünü sikerim. Aa pardon, Enes Pınarlı God video linkini atmış. Bunu kim atmış? Linçleyelim hemen. Duracell ayısı atmış. Pardon Enes Pınarlı, özür dilerim.
nine thirty this evening, followed by gunshots several blocks down the street. Fortunately, fire crews report they've managed to contain the blaze. Authorities are now
Hey adamım. Başardın. Bütün haberler senden bahsediyor. Yalnız mısın?
Parayı görmek istiyorum.
Çipi aldın mı? Peki o halde çalıştır bakalım bak. Neden bu sırada banyoya gidip temizlenmiyorsun? Bir dakika içinde hazır oluruz.
Ne?
Hadi ama adamım. Boynuna bak. Mahvolmuş durumdasın.
Mikrofon iyi en azından.
Security has yet to comment. We do know the suspect seems to have fled the scene.
Zenci için daha şey bir ses, dumanlı bir ses daha iyi olabilirdi Zenci abim için. Tam şişko zenci sesi lazım oraya.
Savaş modu başlatılıyor. Gidelim. Hedef onaylandı. Woohoo! Ben de bundan bahsediyordum. İşte olay budur. Alın bakalım bunu kaltaklar.
Abi dublajda bir gerçek vardır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Beni Türkçe dublajdan nefret ettiren şey bu. Son yıllarda da bunu yıkıyorlar. Allah razı olsun Harun Can abimden.
Ben çocukken Türkçe dublajdan şu yüzden nefret ediyorum. İşte bundan bahsediyorum yani. That's what I'm talking about diyor. Sen onu işte bundan bahsediyorum diye çevirmene gerek yok yani. Oraya kendini kat, Türklüğünü kat de ki. Ya ne bileyim. Budur be. Olay budur de. Bir şey de. Yani işte that's what I'm talking about'u yüzde yüz çevirmene gerek yok yani.
Росомаха.
Anlatabiliyor muyum? İşte bu de. Koyduk mu de. Ya bir şey de yani. Türksün amına koyayım sen.
Zenginiz. Artık çok daha büyük oynayacağız Jackie. Jackie?
Yakı balı.
Lanet olsun. Oh hayır. Hayır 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 hayır. Tamam tamam. Kliniğe gidelim. Şimdi.
Bay Wallace'ın sağlık durumu kritik.
Hemen.
Acil tıbbi yardım almanız gerekmektedir.
Her şey yoluna girecek. Sadece, sadece dayan. Hey hey. Sadece ileride sahip olacağımız onca güzel şeyi düşün ha. Gerçekten çok üzgünüm.
Peki G G. O fuck dediğinde de amına koyayım deyin yani. Lanet olsun demeyin abi. Sen burada indi bir şey yapmışsın. Yine lanet olsunu koymuşsun amına koyayım. Lanet olmasın abi. Amına koy yani. Hassiktir de. Amına koyayım de. Yani lanet olmasın artık. Yeter ya.
Sadece lanet olası çipi al Dex.
Take the goddamn chip. Al amına kodumun çipini de. Vallahi sinirleniyorum ha.